Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft arkadaşlar Görkem'le birlikteyim. ALEYNA Tilki şans blokla oynuyoruz, yanımda Görkem var, hoş geldin aga. Aga.
Hoş bulduk Spider-Man Steve Görkem.
<laughs> Sp Speedy Steve.
<laughs> Örümcek Steve.
Speedy Steve.
Örümcek.
Aga ben rüyamda Stevie'yi gördüm aga.
Örümcek Steve.
Ee, bu kafanda Stevie'yi taktığına göre ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani e, yenebilecek misin acaba beni bu oyunu? <laughs> Yani bu bir işaret olabilir.
Aga bu, bu şans bloklarında şanslı değilim ya. Hiç sanmıyorum yani. Ama P V P'de seni nasıl yok ettiğimi biliyorsun.
Aga be bak şu anda beni üzdü. Şu anda beni üzdün arkadaşlar.
<laughs>
Bugün e, çok sevdiğiniz, e, bunun hep gelmesini istediğiniz ALEYNA Tilki şans bloklarının arkadaşlar. E, aslında yenisi gelmiyor. Zaten daha önceden de çekmemiştik. Bu ilki olacak. E, bu ALEYNA Tilki şans blokları gelecek ve değişik değişik böyle değişik değişik olaylara gireceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle şans blokları istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kaç bin like gelir aga?
Aga kaç gelsin?
E, on bin like gelsin aga. Like butonunu maviye boyayın abi.
Gelsin aga.
Like butonunu şirinleyin. Şirin babayı görün diyorum. Hazır mısın aga? Başlatıyoruz. Spawn point istediğin yere geçebilirsin.
Aga o kadar gaza geldim ki. O kadar gaza geldim ki sana yumruk attım şu an.
Vallahi gaza geldim aga. <laughs> Vallahi aha kürek çıktı.
<laughs> Kendimi zor tuttum.
Oo, Lucky Shovel, Lucky Axe hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Uyuz oldum. Ne bakayım? Aha. Abi alma bunları, çöp bunları, bir şöyle geçeyim.
Aga sana sünger çıktı, bak bakayım.
Tavuk. Aga tavuk. Aga süngerimi bırak be ya.
<laughs>
Süngerimi bırak arkadaşlar. Bu arada şöyle bir zorluk var. Ee, ne çıkarsa onlarla savaşacağız. Yani inşallah T N T çıkar. At aga oraya altın.
Kanka koyun koyunu altına atar.
At bir şey oraya. Oga T N T.
Ananı satayım, ne oluyor? Allah Allah!
<laughs> Aga gözünü seveyim.
Ananı satayım, dünyanın sonunda uçtum lan.
Aga dualarım kabul oldu aga. İnşallah T N T çıkar dedim. T N T çıktı aga. Oo.
Kanka ne kadar kötüsün be ya. Öyle dua öyle dua mı yapılır be ya?
Aga kazmam yok, elmas blok var, uyuz oldum. Arkadaşlar şöyle bir zorluk var. Ne çıkarsa onlarla kapışacağız. Yani e, hiçbir bir şey çıkmadı. Yumruk versus atacağız abi. Böyle bir zorluk var. O yüzden dolayı bence bayağı bir güzel oldu.
Kanka o değil de.
Oha.
Ölünce eşyalar gidiyor kanka ya. Onu bir ayar etsene.
Aa, dur. Game rule. Vallahi iyi akıl ettin ha. Ölseydim diamondlar gitseydi ağ <laughs> ağlardım.
Kanka keşke söylemeydim. Odun setim gitti be.
Aga o da. <laughs>
<laughs> Ananı avradını, bu ne lan?
Aga odun set ne be ya?
Oğlum çok sağlam itemler buldum ha.
Ne oldu aga? Ciddi misin?
Bayağı sağlam item çıkardım.
Odunun var mı aga? Envanterinde odun var mı senin?
Envanterde odun var şimdi, ne oldu?
Aga bana odun verebilir misin? Odun verirsen e, diamond veririm aga sana.
He. Kaç tane vereceğim?
E, bakayım.
En az üç tane anlaşalım.
Tamam, üç tane vereceğim abi.
Al bakalım. bir, iki, üç.
Aga. Tamam aga. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bununla kazma yapacağım. Elmas kazma yapıp şu tepedekini kazacağım. üç elmas kârda olacağım abi.
Var bakayım.
üç elmas sana da verdiğim için.
At bakayım şu üç elması.
Bir dakika al aga. bir, iki, üç anlaştığımız gibi. <laughs> Abi nasıl bir şeydir bu ya? Adam beleş elmas kazandı ya. Neyse ben de beleşten üç elmas kazandım gerçi.
Güzel.
Şöyle yapalım.
Odun karşılığı elmasımızı aldığımıza göre anladım.
<laughs> O ne oldu aga?
Ananı satayım, bu ne lan?
Oo sana o Bob çıktı.
Aga Bob çıktı öldürdü be ya, ağır oldu.
Aga Bob çok lanetli be ya.
Aga senin bobun bana saldırıyor.
O bobun şimdi ağzına vurayım.
Aga haksızlık yalnız bu. Dur bakayım şunu alayım.
Gel lan buraya.
Tamam. Aga sen onunla kapışabilirsin, ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Kanka arkası dönük vuruyor lan. Bu nasıl yaratıcı?
Aga vurur aga, ben gidiyorum.
Ananı avradını.
Ben kazan. Aha. Oba Lucky Leggings.
Ya kanka ben ne... Bu nedir abi? Bütün oyun spamları bana attı, canavar spamları be.
Aga difficulty çekeyim de iki F P S'in <laughs> artsın aga. Pasta çıktı aga.
Vallahi bilgisayar çöküyordu.
Aga şans bloğunun üstüne pasta koydum aga. İnşallah kıramazsın. Dur bakayım. Aha Lucky Villager. Ee, tabii ki de leş şeyler çıkıyor. Oha.
Ananı bu ne lan?
Elmas chestplate ne oldu?
Kanka Emerald blok düştü, altıma sıçtım ben.
Aha aga aşırı ses çıkartıyor.
Oha.
Kulak yok eden işte. Fıs yapıyor ya.
Abi.
Aga sana söyleyeyim, eğer oyun sesleri yanlışlıkla açık olsaydı kulağını bırakır giderdin. <laughs> Kulağını şu anda.
Oğlum açıktık biraz.
Aha abi.
Anladım abi.
Anladım abi şu anda.
Ölürken Ahmet.
Time set'te çekeyim.
Kanka Emerald, Emerald Blue Stone Pickaxe'de kırdım ve ne oldu biliyor musun?
Aga hiçbir şey gelmemiştir.
Şey.
Aynen hiçbir şey gelmemiştir. Aga benim dünyam kararır şu an.
Evet.
on beş saniye boyunca dünyam kararık olacak aga. Bu saniyede bana yetişebilirsin belki. Aha vallahi yetişmiş zaten ha, çakala bak.
O biraz zor ya.
Koş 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 koş. Zaten yetişmişsin oğlum. Aha Bob çıktı abi, gözünü seveyim. Abi uyuz oldum, bu ne abi be ya. Abi en başta doğdum, spawn point çekmeyi unuttum ya, neyse.
Oh Iron Pickaxe be. Sonunda be.
Abi. Daha hızlı kıracaksın.
Köylü olmaktan kurtuldun.
Aha elmasları almamışsın, elmasları çal.
Helal oğlum.
<laughs> Elmasları bunlar senin elmasların mı?
Nerede elmas lan?
Bak. Oğlum bunlar özel tavuk.
Oha elmas mı çıktı buradan?
Tavuklar elmas yumurtluyor.
Oğlum ben böyle bir şey spamlayınca artık şey yapıyorum.
Aga.
Kaçıyorum direkt, korkuyorum ya.
<laughs> Agar da çok korkunç yalnız.
<laughs>
Çoğunlukla hep troll olduğu için. Şunu bir difficult yapayım tekrar da. Leş Bob yok olsun.
Oo, Lucky Villager çıktı lan.
Gideyim bakalım. O ciddi ne veriyor? Kılıç veriyor mu? Bakacağım abi.
Kılıç veriyor ama yirmi tane diamond istiyor. O biraz zor kardeş.
Aga sen <laughs> aga.
Lucky Sword.
Görkem aga sen buradakileri kırmışsın aga. Ne yapıyorsun be? Senin yerin burası aga.
Neresi?
Yeşil aga senin yer.
Harbiden mi?
Ha?
Ya ikisini kırmıyoruz mu?
Hayır. <laughs>
<laughs> Anladım. <laughs> Çaktırma, devam et, çaktırma.
Çaktırmayın abi, devam edin abi.
Ya ben ikişer ikişer kırıyorum ben be ya.
<laughs>
O ayar oldu.
Aga gözünü seveyim.
<laughs>
Ben de diyorum bu neden geride. Neyse çok iyi bir şey çıkmadığı sürece sıkıntı yok. iki üç diamond'dan bir şey olmaz.
Aynen leş çıktı be ya.
Aha abi.
Ananı avradını kaç şuradan ya.
Aha.
Kardeş atma kafamı be ya.
Aha blok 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 blok.
Abi sil şunu be.
Oba. Yok ediyorum aga.
Abi şunu sil lan.
Yok ediyorum aga. Tamam sakin ol aga.
Heh.
Sakin ol aga.
Ölüyordum.
Sakin ol aga, biliyorsun aga, sakin olman lazım.
<laughs> Ölüyordum oğlum. Tamam.
Şöyle kırıyorum.
De.
Şöyle aha. Tablo çıktı aga. Tabloyu veririm aga, evine koyarsın aga. Aha. Şöyle yapalım.
Koyarım aga.
Aman abi şunlara dokunmayalım. O kılıç mılıç çıktı.
Bu ne lan?
Bu arada arkadaşlar Görkem yeni evine falan taşınıyor.
Oo.
O yüzden dolayı Görkem'e buradan. Abi gözünü seveyim. Ne yaptı?
Evet.
beş yüz tane yaratık.
Görkem'e buradan Sp Spider-Man'ler saldırıyor Görkem'e.
<laughs>
<laughs> Spider-Man Görkem.
Görkem arkadaşlar buradan dört tane tabela hediye ediyorum. Şöyle.
Aga benim kör kör oldum şu an, neyse.
Şöyle. Tamam. Aga on saniye boyunca işkence çekeceksin aga. Ben bir spawn point çekeyim. Sen de unutma spawn point çekmeyi. Yoksa dünyan kararır aga.
Aga körken niye yavaş yürüyor peki bu?
Aga yavaşlık var çünkü zehirlendin aga.
Anlamadım. Körler yavaş mı yürüyor abi?
Her türlü leşlikse var şu anda senin üstünde. Ee, Şunu at, şunu at.
Leş şey Bulut çöktü üstüme.
Iron kılıç at abi, iron kılıcı ihtiyacımız yok. Diamond yapacağız. Şöyle yapıyorum.
Kanka le leşlik bulutundan çıktım.
Şu kalsın.
Iron set çıktı lan. Bayağı iyi.
<laughs> Aha aga be ya, şanslısın galiba.
Bayağı şanslı.
Şunu at abi, küreği ne yapacağız ya, tamam. Gidiyorum ha. Aha tavuk.
Kanka sana Iron Iron chestplate şeyi Iron bacaklık vereyim mi?
Hı?
Bir tane fazla çıktı.
Aa, Iron bacaklık mı?
He.
Aga Iron bacaklığı gerek yok. Bizde Lucky Leggings var aga. Yani anlatabiliyor muyum? Bizde kor böyle Lucky pantolon ama Lucky pantolon da leş pantolon be ya.
Ay, iyi, iyi bakayım kardeşim.
Bakayım, don't press the button diyor.
Oo, Diamond set mi?
Abi gözünü seveyim. İlerleyelim.
Ahmet Diamond Diamond set falan çıktı kanka. Ben iyiyim galiba.
Ciddi misin?
Vallahi.
Aga sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
<laughs> Aga yeşili kıracaksın, yeşili. Solda turuncuları neden kırıyorsun? <laughs> Burayı burayı yolunu hatırla aga, gözünü seveyim Görkem. Dünyan kaymış senin.
Ay kırdım be ya, yapacak bir şey yok.
<laughs> Aga neyse oradan gel aga, oradan gel. Akılsızlık olmasın, oradan gel. Oradan devam et.
Ay ne, ne yapayım, gidip onları da mı kırayım oğlum işte?
Hayır aga oradan devam et. Ya o şu anda kırdığın yerden de uyuz oldum, adam sağ sol yolunu değiştirip duruyor ya.
<laughs> Anladım abi.
Abi gözünü seveyim, tabelalar da orada kaldı neyse.
Ee, kardeş. İyi, iyi.
Ne oldu aga?
Ananı satayım.
Aha aga inşallah leş çıkar be ya. Aha.
Ölmedim lan. Ahmet.
O kitaplar. Aga kafana örs mü düştü?
Evet ama ölmedim.
Aga sana romantik gül bıraktım aga. Aga ölmezsin çünkü leş gibi armorların güçlü be ya, şu anda sana uyuz oldum.
Aa.
Oo demir iyi.
Kafalımı kırıyordu ama. Kafalım kırıldı galiba.
<clears throat> Oo güzel. Bu levellerle kendimize enç beş basarız belki eğer büyü masası vesaire şeyler olursa. Şöyle alalım.
Abi azıcık elma yiyeyim de kendime gelen be. Kafama örs iki dakika önce.
Aga elmaya <laughs> kendine gel be ya. Bir bakayım şöyle. Aga bu arada sen bayağı geridesin. Kaç blok? dört, beş, on blok falan aga. Hızlı hızlı gel. Ben de şunları ayarlayayım.
Aman aman aman. Örümcek ağlarından kaçayım.
Demir chestplate attım, inşallah görmezsin almazsın aga. Şöyle yapayım.
Aga var zaten be ya.
<laughs> Aga elmas var bir uyuz oldum.
Itemlerim kalmadı. Anladın? <laughs>
Ben de giyeceğim itemlerim ya. Kıskandım. Unbreaking var.
İyi bakalım.
Infinity sonsuz. Tamam bunlar kalsın abi, lazım olabilir. Şunu at.
Kanka ben şanssız falan dedim de bana bayağı sağlam itemler çıktı ha.
Aga yolunu değiştirdi. Çok şanslı itemler denk geldi be ya. Kendi yolundan gitsen demek ki leş gelecekmişti.
Evet. Ya ama olmadı bu ya.
Aa, ne oldu? <laughs> Aga leş gibi yan.
Böyle alevler döküldü kafama be.
Leş gibi yanmalısın aga. Oha T N T abi.
Çok şanslı deyince olmuyor işte.
Gözünü seveyim. Tamam tamam tamam, çöpleri de almadık, tamam güzel. Adam olacaksın oyun. Beni böyle şeylerle korkutamaz. Oo domuz kule. Tepede Lucky Villager var galiba. Ölün bakayım abi. Domuz kulesi çıktı. Aha do- Lucky Villager'ı kaçırıyorlar. Bakayım ne var. Leş var. Uza buradan ya. Ben beni de sevindirdiğiniz özel bir şey var diye bakayım.
Kanka spawn point çekmememin şeyini yaşıyorum şu anda.
Ender Pearl. Aga leş gibi koşacaksın galiba.
Allah. Ya harbi leş gibi koşuyorum.
<laughs> Aga be ya uyuz oldum. Şöyle yatalım.
Neyse beni düşün.
Ee, elmas at zırhı attım aga.
Burada bir spawn point çekeyim.
At zırhını alabilirsin aga sen.
Aga var zaten asırı da at değilim ya.
Şöyle aha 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 alt şey.
Neden anladın?
Aha aga at zırhı be ya.
Oo güzel diamondlar kardeşim, gel lan oraya.
Aa. Oba oha. Lucky Potion geldi.
Ananı satayım. Ah!
Lucky Potion geldi.
Kulağım gitti.
Ne çıktı sana?
Oğlum kulağım gitti ya.
Aga <laughs> fıs sesi mi?
Bu ne abi ya?
Zümrüt blok mu düştü?
Yok oğlum bu sefer iron düştü de bu daha beter ya.
Aa, <laughs> Asay Iron en kötüsüydü.
Allah'ım yarabbim ya.
Iron en kötüsüydü. Abi. Abi öldüm galiba şu an.
Yemin ederim ayar oldum ya.
Tamam tamam kurtuldum. Abi altın bloğu saldık galiba araya.
Daha çok arıyor mu lan sen bunları böyle? Bu ne abi?
Aha aga be ya.
Aa!
Abi altın bloktan oldum, gözünü seveyim.
Şunu, şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Şunu yok et oğlum.
Öldürüyorum aga, bekle bekle bekle. Öldürdüm aga.
Heh.
Spawn point çekeyim, öleceğim. Öleceğim. Abi ciddi misin? Ha burada da o, tamam.
Aga bu Aga bu tuşa basma diyor be ya. Sence basmalı mı?
Aga bence basmalısın aga ona be. Basınca şey oluyor.
Aga bas. Ananı avradına bastım galiba ya. Salak.
Aha aga be ya.
Ne, ne diyor?
Ah yanlış Ender Pearl attım.
Fine.
Kötüyüm galiba. Şimdi abi ee, sütüm var bilmem ne. O değil de ben de eğer Lucky Potion çıkmasaydı itemlerim leşti ama Lucky Potion sayesinde şu anda kendimi daha da mutlu hissediyorum abi. Ben bitiriyorum bu arada.
Aga sen var ya. Agasın galiba bakayım.
Benim bitti. Aha! Slime çıktı. Benim bitti aga. Bekle bakayım gideyim.
Şey, benim de az kaldı.
Bloğu kırdım ve bitti abi. Kazandım. <laughs> Uza buradan.
Kanka çok fena item çıktı benden ha. Üf.
Ciddi misin aga?
Vallahi iyi item çıktı.
Aga ben e, şuraya ben bir oha gözünü seveyim.
Aman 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 aman.
Gözünü seveyim.
Abim, abim şunu sil, oyunu bitirecek bu. Oyunu koparacak şimdi.
Bir dakika. Difficulty sıfır yaptım abi. Gel hızlı hızlı. Ben de şu ortamı hazırlıyorum.
Tamam.
Çalışma masası vesaire.
Bu ne abi?
Şöyle yapayım. Şunu at gitsin abi. Ee, çalışma neydi ya? İngilizce mi abi benim? Ee, neydi aga çalışma masasının İngilizcesi ya?
Workbench.
Ha. Bench. <laughs> Dur aga bulamadım, uyuz oldum ya. Çalış.
Ne oğlum, çalışma masası workbench değil mi ya?
Workbench'te yazdım çıkmadı ya. Yanlış mı yazıyorum acaba ya? Uyuz oldum şu anda.
Allah Allah.
Abi bir dakika.
İngilizce fakiriz galiba.
Galiba şu an İngi abi unuttum, ciddi ciddi unuttum şu anda. Çalışma masasını unuttum. Bulamıyorum da biliyor musun? Şu Aa, crafting table ya. Abi ciddi misin sen ya?
Abi.
Abi leşim galiba şu anda.
Vallahi güzel Minecraftçıyız ha, anladın?
<laughs>
Vallahi güzel. Nereden baksan iyi Minecraftçıyız.
Ee, yeter herhalde ya. Örs mörs'e gerek yok bence. Var. Örs de alalım bir tane ya. Anvil abi.
Lucky Villager mı? En sevdiğim kardeşim.
Lucky Villager mı? Aga ne diyorsun?
Kardeşim.
Aha bir dakika.
Sen şu Lucky Sword'u bana bir ver bakayım bir. Hemen gel bakayım.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aga bekle beni. Uçup geliyorum.
Aldı.
Uçup geliyorum abi. Uçup geliyorum vallahi.
Bak şuna bak bak elimdeki.
Abi alamıyorum sen aldığın için. Ay yay alabiliyorum. Ay yirmi bir elmas mı? Ya yapma bunu.
Kardeşim ağla.
Aga bir git be ya. Aga uyuz oldum sana be ya.
Ağla. <laughs>
Oha, Lucky Potion var. Bu Lucky Potion alırsam ooo Unlucky var abi.
Bende de var.
Unlucky alırım.
İki tane.
Aldım Unlucky.
Vallahi unlucky aldım aga. Bunu sana attığım anda öleceksin. Game mode'dan da çıkayım, bitti her şey.
Al al.
Şimdi şunu giyeyim.
Kardeş harbi kötüsün de niye öyle bir şey alıyorsun ki be?
Aha aga senin... Aa, alamıyorum alamıyorum. Ee, sekiz kaldı. sekiz. Hmm, bir tane daha unlucky alabilirim aslında. Alıp dünyanı kararsam mı? Almayacağım ama kendime zırh mırh kılıç mılıç yapmam lazım.
Yapma aga be ya. Gözünü seveyim.
<laughs> Aga be ya neyse. Sen, o sen daha kıracaksın, uyuz oldum. Neyse ben şöyle gideyim. Kendi şeylerimi hazırlayayım. Şimdi e, bir kılıç yapalım abi kendimize.
Boktan item kusuyorum aga yere.
Güzel abi.
Ulan kılıcı yok fakir.
Kask lazım. Bir kask yapalım abi kendimize. on numara beş yıldız işte bu. Hoba. Şunu da giyelim.
Ahmet ayar oldum ya.
Ne oldu aga?
Dü- dünyanın sonuna attı beni. Yere yere itildi.
<laughs> Aga tam troll kill çek direkt be ya. Çok sinir bozucu bir şey aga.
Sana bir sana bir T P atayım, iyice uyuz olmayayım artık yeter.
Knockback. O bir dakika.
Bunları kıram.
Knockback tabii ki abi. Basılmıyor mu?
Ne oldu?
Enchantment book. Abi bir dakika. Hmm. Time... Neden basılmıyor bu ya?
Ha.
Şu anda büyük ihtimalle bayağı bir troll değişik olaylar oluyor abi. Bir dakika. Ne basılıyor abi buna? Hiçbir şey basılmıyor büyük ihtimalle. Leş. Leş abi. Neyse at şunları ya. Beynim dulandı arkadaşlar.
Aga patates attı lan bana bu gökten.
Yemin ediyorum beynim allak bullak oldu. <laughs>
Patates, patates diyor galiba bana, anladım ben.
Aga patatessin be ya.
Patates olduk.
Sütümüz kalsın abi. Zehirlenirsek içeriz.
Selamünaleyküm Lucky Villager abi.
Aga ne var onda?
Ahmet şu andaki potion'u bana bir sal bakayım. Aa, bir tane varmış.
Aga yapma bana, yapma aga, onu atma bana.
Yok.
Aga atmayacaksın değil mi ben ona?
Ya atamıyorum zaten, bir tane şeyim kaldı. Diamond'ım var benim, başka yok.
<laughs> Oha kılıç çok fena.
Abi üstüne üstüne boktan itemler atmam ya.
Kılıç çok fena. Yay da fena.
Ya o kılıçtan bende var.
Aa, ama bu kılıç daha farklı diğerine göre.
Aa şimdi
Neyse hadi V S'ye başlayalım. üç kere e, öldüren kazanır abi. Hazır mısın? Hazır mısın aga?
burada mı?
Aynen. üç kere öldüren kazanır abi.
Üç, üç kere öldüren kazanır diyor zaten, elimdeki şu şeyle potion'da benim bir kere öldürdüğünü say yani.
Aga kaskın çok güçlü be ya. Dur bakayım şimdi. Ee...
Ulan kaskım yok benim.
<laughs>
Niye?
Aga git o çöplerden kask al aga. Demir kask var bak solda çöplerde. Git gel.
Oğlum kaskım ne oldu benim diamond kaskım?
Aga kırılmıştı aga.
Ya abi.
<laughs> Aga be ya uyuz oldum. Git şu çöpten al aga.
Değil mi şu an ya?
Git şu çöpten.
Şunu kıran mı şunu?
Aga kırma, git şu çöpten al hadi hızlı. Hızlı. Heh. <laughs> Hazır mısın aga?
E, hepsini aldırttı bana ya.
üç kere öldüren kazanır, haberin olsun bak. üç kere öldüren kazanıyor abi.
Anladım, kendine dizmiş diamond seti. Anladım abi tamam.
Hazır mısın aga?
Eyvallah.
Hazır mısın?
Hazırım hazırım, gel hadi gel. Şöyle bir tane atayım sana.
bir iki üç. Abi aa, tuttu. Dünya karardı. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. Ada o enişlik Apple mı?
Bir dakika dur, şunu yiyeyim. Dur şundan bir tane yiyeyim dur.
Enişlik Apple mı var sende? Abi haksızlık, enişlik Apple mı var sende Görkem?
Evet.
Abi bende enişlik Apple'da altına dair hiçbir şey yok. Aa kendim altın elma ama elmam yok. Abi uyuz oldum ya. Canın gidiyor mu şu anda?
Gidiyor de.
Gidiyor.
Benim gitmiyor. Senin gidiyor mu?
Gitmiyor mu?
Aynen, bir buçuk kalbim gitti şu. Abi aşağı yatma sakın, öyle yamuk yumuk hareketler yapıyorsun.
Sen, sen bir aşağı gitsene, aşağı git aşağı.
<laughs>
Vur lan aşağı, seni vuruyor, fırlatmıyorum sana.
Aga yan bakayım. Gel bakayım buraya bir dakika. Aga yan bakayım. Ya aa, yan, oha yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor bir de galiba.
Ya!
Ateş koruması mı var sende? Bir tane daha yedi.
Oh yarasın koçuma.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Kafana bir ok atayım da kendine gel. Kafana bir ok atayım da kendine gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya erkek sen. Gel lan oradan. <laughs> İşlemiyor, işlemiyor.
Hayır!
Oha ateş koruman var sende.
Lan!
Ama buradan çok kolay vuruyoruz. <laughs> Gene bir şey. Aga bir tane daha yan bakayım.
Ayar oldum kardeşim yanlışlıkla ya. Böyle bir şey yapılır mı ya?
Yan bak.
Ya kardeş yeter yeter, ne yapıyorsun yeter.
<laughs> Aga öldün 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 aga, öldün be ya.
Alo.
Kaç canın var?
Ne ölmesi oğlum, sal beni ya. Beni bir salsana.
Kaç canın var aga?
Bayağı zor.
Aga uyuz oğlum, Golden Apple yiyip durma bende ya. O öldü öldü işte bu.
Ya oğlum.
bir sıfır abi, adam olacaksın oğlum.
Abi harbi kötüsün be.
Bize Spiderman, Spiderman falan filan bize işlemez.
Sen var ya, hayatımda gördüğüm en kötüsün ya. Bu ne abi ya?
<laughs>
Abi adam ciddi ciddi üstüme ne attı abi?
Aga hazır mısın aga?
Ayar oldum sana ya.
bir sıfır yeniyorum. bir sıfır yeniyorum, gel bakalım.
Bir dakika dur bakayım.
bir iki abi görünme abi işte bir iki üç başla.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel buraya gel.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Abi gözünü seveyim, itekleme itekleme sağa sola. Var ya şu anda ikimiz de çok Lucky Potion iş. Abi.
Gel.
İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Adam olacaksın oğlum. Bize böyle Spiderman, Mipiderman işlemez.
Yok olduk be.
Gel. Gel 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 gel.
Aga yok olduk be ya. Ayar oldum.
Zırhımı çıkartıyorum. Hadi bul bakalım beni. Seninle oyun oynayacağım dostum. Bir, iki, üç. Aha kendisi o da çıkarttı çakal. Gel lan, kılıcın gözüküyor. Kılıcın gözüküyor.
He kardeşim sen sen bir dakika sen kendine anladım abi.
Aa öldü.
Anladım abi.
<laughs> Arkadaşlar hadi son V S üç sıfır yendi de son V S olsun.
Son son V S mi?
Hadi bakalım beni bul.
Yen, yendim mi?
Al bu zırhları da al.
Yendiyse salalım oğlum, yok oldum ya.
Al aga bunları da giy aga. Attığım zırhları giy aga.
Kafalığım falan.
Ben zırhsız olacağım aga. Beni çok kolay öldürmen lazım. Bak bir tane vur tam önüne. Bir tane vur, kaç kalbim gidecek bakalım.
Bir dakika pantolon kafa.
Vur hemen önüne bir tane. Aga bir buçuk kalp falan <laughs> gidiyor. Yani öldürürsün.
İyi iyi gel bakalım.
Öldürürsün herhalde. Bir. iki. Üç. Bir de seni ben kürekle öldüreyim abi. Crafting table var mı bir dakika? Neyle öldüreyim seni ben? Hmm. Neyle öldürebilirim ya? Seni makasla mı öldürsem?
Evet abi.
Gel bakayım, seni makasla öldüreceğim aga. Neredesin aga? Aha. Çakala bak.
Ee, eski oyunculardan kim kaldı kardeşim?
Çakala bak. Çakala bak. Sen çakalsan. Abi.
Hadi eyvallah kardeşim, eski oyunculardan kim kaldı bakayım ha?
Aa.
Hadi bakayım.
Aga uyuz oldum bu ya. Neyse arkadaşlar yendik. E, üç sıfır oldu. Bu dördüncü V S'ydi ve e, Görkem'i yok ettik arkadaşlar.
Yani dört bir de ya.
Yani dört bir e, yendik arkadaşlar.
dört bir de oğlum. Tamam hadi ya dört bir.
E, ve Görkem sütün iş, Görkem'e süt ödülünü veriyoruz arkadaşlar ve kaçıyoruz <laughs> Görkem'den çünkü zırhlarımız yok, bize tek atar.
En azından bir kere yani.
Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz böyle Ee, Spider-Man Görkem'le şans blokları istiyorsanız arkadaşlar bu video sizlerde on bin like <laughs> bekliyoruz.
Spider-Man Görkem.
Ve bu video on bin like geldiği anda arkadaşlar tekrardan Lucky Block savaşları falan filan gelecek yani hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.